Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Ben Pixel Sulo. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar G T A beş oynayacağız. Kanalda bir değişiklik yapmak istedim. Ve arkadaşlar videoyu uzatmadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, G T A beş online oynuyorum arkadaşlar ve bakacağız arkadaşlar nasılmış, yani neler gelmiş neler gelmemiş. En son iki ay önce üç ay önce falan oynadım. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde görevler yapacağız. Şu arabayı da çalalım. Böyle devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabayı aldık. Şu araba yürümüyor. Tövbe estağfurullah. Biz en iyisi o zaman şu arabayı burada park edelim. Aynen, bence de en iyisi bu. Yeni bir tane araba alalım en iyisi. Bir hadi bakalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şöyle ee, şeyimizi arayalım. E, ne, ne neydi bunun adı? Bir dakika. Hah. Mekanik. Mekaniği arayalım. Bize getirsin güzel bir araba. Hadi bakalım açsın.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Sen ya da araba getirme ya. Sen bana bir Autoshop'tan e, klasik de değil. Sen bana bir tane Pegassi. Bu ne oldu lan buna? Ha bu e, haciz, e, polisler haciz. Haciz etmişler. Neyse siktir. E, şu Batifi'yi alalım.
I'll bring it to you. I'll get back to it then.
E, sonra da devam edelim arkadaşlar. Evet, motorumuz da geldi. Şimdi az sonra görevler yapacağız. E, bakalım neler yapacağız, neler yapmayacağız. E, güzel görevler yapmayı düşünüyorum ben aslında. Bunu kapat, tamamdır arkadaşlar. Gidelim. Ee, bir şeyler satacağız bence. Şurada bir tane e, bu var. Bu bizim e, kokain şeyimiz işte ya arkadaşlar, anlarsınız siz. Gideceğiz şimdi hızlı bir şekilde ne yapacağız? Aynen gideceğiz arkadaşlar. Kaza yapma yapma yapma. Normal G T A beşte online'sız olsa biz çoktan ölmüşüzdür ha. Kral ben seni patlatayım şeyini, hadi Allah'a emanet. Bir dakika ha. Geldik arkadaşlar. Şuradan da gireriz. Sıkıntı yok. Şu, şuradan da girdik. Tamamdır. Ha. Şöyle bir park edelim. Devam edelim. Bir, bir satış yapmaya çalışırsak satış yapacağım da. Bakacağız nasıl olacak nasıl olmayacak arkadaşlar. Öyle bakacağız. elli üç bin dolarımız var. Şimdi arkadaşlar bunları satabiliriz. Bakalım nereden satacaktık? Ha buradan. Peki şimdi E diyelim. Tamam. Ee, girelim bakalım arkadaşlar şimdi. Login diyelim ve bakalım. Şimdi buy upgrade, upgrade'leyebiliyormuşuz biz. Ee, e, supply alalım hadi. Tamam, okey, sıkıntı yok. E, shutdown server, hayır. E, resupply tamam. Buy upgrade. Oğlum nasıl? Ha, sell stock tamam. Stoklarımızı, ha tamam, şimdi stoklarımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Stoklarımızı e, yük, yani diğer şehre, yani arkadaşlar köylere satabiliriz. E, gördüğünüz gibi tamam. Get on bicycle tamam. Arkadaşlar gerek yok. Ee, süremiz bayağı var. Ee, hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi oraya geçeceğiz. Büyük ihtimalle bir tırın içine koyacağız. Ee, tırın içine koyduğumuzda güzel olacak. Yani tırın içi, içinde koyacağız arkadaşlar.
Hah, tamam. Şimdi ilerleyeceksiniz arkadaşlar böyle. Tabii G T A beş oynayan çok vardır bazılarınız. Şöyle yapalım. Tamamdır. Evet. Bu, bu dönmüyor, bunun şeyleri çok, yol tutuşu. Yol tutuşu bunun çok kötü. Neyse ilerleyelim bakalım. Ya müziği kapatabilsem ben bu müziği. Ne diyor? Global eee signal. Tamam. Ya bunu mesela atıyorum, eee, ben tek başımdayım şu an maçta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onun için eee, tek başımda olduğum için kimse bana vurmayacak, kimse bana sataşmayacak. Öyle güzel bir şey. Eee, tek başımdayım. Tek serverde tek başımdayım böyle. Görevleri yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunu götürüyoruz, veriyoruz. Sonra da arkadaşlar diğer motosikleti alıyoruz. O yani iki tane motosiklet. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz biriktirmeyin paranızı. Atıyorum üç yüz bin bir-, biriktirdiğiniz paranızı ve, eee, en az bir arkadaşlar en az bir arkadaşınızla yapmanız gerekiyor bu görevi. Bilginiz olsun. E, çünkü yüksek olduğunda da şey, nasıl söyleyeyim size, e, yüksek şey oluyor. Yüksek stok oluyor. Yüksek stok olduğunda da arkadaşlar yani gerçek hayat gibi bir şey. Yani bu da öyle. Ya onun için arkadaşlar şey, şeyiniz lazım. Bir kişi gelmesi lazım sizinle. Neyse yanlışlıkla vurduk. Önemli değil. Nerede bu bizim motor? Motor ta nereye gitti lan? Hayır hayır, dur dur. Evet arkadaşlar devam edelim şimdi ve yani onun için diyorum sizlere, aha evet dediğim gibi tırın içine koyacaksınız, sonra yani devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi çıktık buradan. Bu bizim motorumuzu çağıralım arkadaşlar. Nerede? Manage Request. Tamam. O, e, gelecek, tamam mı? O gelsin. Bir şekilde nereye gelecek? Arkaya gelecek. Öne mi gelecek? Buraya geldi. Tamam. Yani dediğim gibi arkadaşlar güzel kolay görevler. Tamam, bu motor zaten bayağı hızlı. Güzel. Bununla ilerleriz. Diyecektim de önce bir gideceğimiz yere bir şey atalım. Tamamdır. Gidelim hadi bakalım. Böyle bir müzik açalım. Ya da yok, telifli şimdi. Yani müzikler gerek yok. Evet arkadaşlar dediğim gibi yani bence yapabilirsiniz bu görevleri. Tabii G T A beş oynayan varsa vardır ya, bir yarı, birçoğunuzdan fazlası, e, G T A beş oynuyordur. Kısacası arkadaşlar yani çok fazla para toplamayın. Ya azıcık satın yani seksen bine geldiğinde satın. E, ara sıra farklı görevler de verebiliyor, verebiliyor. Tır görevi verebiliyor. Yani tır dediğim hani tırla gidiyorsunuz arkadaşlar. Bütün önün, önünüzdeki arabaları eziyorsunuz gibi bir şey arkadaşlar. Yani böyle bir şey, e, fark edin.
Tamam, aa sakin sakin e, sakin. Tamamdır. Abi de arkadaşlar farklı G T A beşler, e, G T A beş videosu istiyorsanız arkadaşlar ben e, video attım. İsteyen varsa arkadaşlar şeyde söyleyebilir. Arkadaşlar e, siz söyleyin adını. Yani yorumlarda yazabilirsiniz. E, devamı gelsin mi arkadaşlar? G T A beş Online'ın devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar söyleyin. O arabaya baksan. Neyse gerek yok. Şimdi gidelim. Tamam. Tamam bu, bu vardı. Tamam. Onu da alıp arkadaşlar gidiyoruz. Dediğim gibi e, Vault'u çok yükseltmeyin arkadaşlar. Maksimum şey yapın. E, alın siz onu arkadaşlar. Maksimum e, yapmayın. Hani böyle bir 1 milyon yani o kadar toplanmıyor da. Bak mesela bu farklı yerde mesela atıyorum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu farklı yerdeydi ve bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı yerde. Evet tamam. Evet, evet. Sıkıntı yok, gidelim. Tamam arabayı çarptım hemen bir size göstermek için zaten o. Ya kusura bakma vallahi ben. Tamam hadi Allah'a emanet. Aa şimdi polisler. Ya polisler bize sataşmaz ya. Değil mi? A aynen ciddiyim arkadaşlar, görevde olduğunuzda. Oğlum önümü kırmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. Burada kasino var. Bu kasinoya girip de arkadaşlar e, güzel ödüller alabiliyoruz. Günlük araba falan filan var. Çıkartabiliyor muyuz arabaları? Zor. Zor arkadaşlar ama bakacağız. Tamam şöyle ilerleyelim. Vallahi G T A altı da çıksın ben oynarım bu bilgisayarla. Hop şöyle hocam, şöyle hocam. Tamam hocam görüşürüz. Tamam bir de bununla deneyelim hadi. Şöyle. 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 Tamam mükemmel. Tamam şimdi tek teker yapılmıyor bunlar. Tam başı. Ee, bu yol daha mı şey? Aynen bu yol daha iyi. Ee, uzun değil bu yol. Tamam güzel. Pardon. Tamam bu yol iyi. Sıkıntı yok bu yolda. Tamam devam edelim arkadaşlar. Sonunda müzik gitti ya. Neyse arkadaşlar ben hızlı bir şekilde oraya ulaşacağım şimdi. Tak TikTok TikTok. Gittim bana sana TikTok. Oldu sana bim bam. Hadi bakalım girelim şuraya. Yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt sold. Successfully. Tamam bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde e, yaptık ve seksen sekiz levelim. Tamam sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar motorumuzu geri çağıralım. Ee, heh, gelsin bizim motor arkadaşlar. Bizi al lan.
Hadi bakalım, ben ne yaptım? Arkadaşlar ben ne yaptım? Ta hadi gel uğraş şimdi arkadaşlar. Night Club mesela paramız e, şey doldu. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel bir, bir görev yaptım. Videoyu uzatmak da istemiyorum. Eğer daha fazla G T A beş online videosu istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Discord'umuza gelerek de sesleri oynuyoruz arkadaşlar. G T A beş online, online değil arkadaşlar, bir sus. Arkadaşlar böyle güzel şeyler yapıyoruz. Devamı gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar size kaldı. Yorumlarda yazın. Şimdi herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.